Al.
Al kırarsın kanka sonra.
Arkanda var ya blok.
Odun yok kanka.
Kör.
Yo. Baltam yok kanka, kıramına koyayım. Tamam, kaç blok çıkaracağız?
Tamamdır.
Şimdi go go go.
Ee, kanka bana biraz blok ver bakalım. Ananı sikeyim, ben de düştüm.
<laughs> Bak işte kanka, gülme komşuna gelir başına amına koyayım.
<laughs> Bana biraz blok ver.
Attım attım oraya.
Dur ben bir geliyorum, bekle.
Gel kanka, hemen sen gelmeden bitireceğim kanka. Bir de üst için torç getirsene.
Oğlum eşek gibi bağırıyor lan.
Eee diye kanka. Elvis Presley amına. Ha sen gelene kadar bitirdim amına koyayım. Sen ne boka yarıyorsun?
Çok boka yarıyor.
Çok boka yarıyorum, çok boka. İzle kanka beni. Hadi kanka, ucunda kanka, ucunda.
Tamamdır. Yap.
Bir de kanka.
Üstünü de şöyle kapatacağız. Bak üstüne böyle kapatacağız. üç blok oldu ya şöyle.
Aha. Slab versene. Bunu vereyim, sen bana slab ver.
Ben oraya niye slab koyamıyorum?
Ver ben koyayım. Slab versene bana.
Hepsini verdim amına koyayım, al.
Evet arkadaşlar. Video ben çıkıyorum.
Ben biraz daha slab yapayım.
Kudur piç.
Yeter mi o slab yap?
Bence yetmez de. Deniyorum şansımı.
Bir stack daha yaptım. Bir stack'i de ben yaparım yani.
Kenarları da mı kaplayalım?
Nasıl?
Şu kenarları da olacak ya. Üstünü yapıyorum sadece, kenarını yapmıyorum.
Amına koyayım. Ee, tamamdır. Hop. Kenar ne yani?
Şey ha, border.
Ha, gerek yok kenarlarına bence. Ya da kapla ya, güzel durur.
Toş koyabiliriz. Ya böyle koymayalım ya. Kaplayalım. Daha işte o onun için kanka bir stack lazım olacak.
Bence yanlış yaptık.
Bence doğru yaptık.
Bence yanlış yaptık.
Bence doğru yaptık kanka. Boş ver.
Bence doğru yaptık.
Bence bir yalana çok söylersen inanırsın kanka. Ha bitti.
Köşelerde slab koyar mısın kanka?
Yok.
O zaman amına koyayım. Dur ben bir slab alıp geliyorum biraz daha.
Kanka izlesene beni. Arkadaşlar izleyin beni. Ha.
Oo!
Kanka water bottle flip challenge kanka.
Water bottle bottle flip. Water bottle bottle flip.
Arkadaşlar demir baltam yok. Demir balta. Lan burada demir varmış kanka.
Ee, al kanka, sana birazcık demir attım. Sana biraz wood attım. Ben gerisini koyarken sen yap.
Varmış kanka, varmış. Başka yerde varmış. Ha burada bir tane daha böyle kocaman eşek büyütsene.
Lan!
Ne oldu?
Oo!
Ne oldu lan?
Ben yukarı çıkmıyorum, vazgeçtim.
Oha, o kadar mı çok? Bir dakika arkadaşlar, ben, ben çıkarım oradan, sizin rahat olun.
Oh, oh.
Oh my god! Kanka, bence de çıkmayalım kanka. Kendi kendine çalışıyor kanka şu anki hali.
Tamam, gündüzü bekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, e, Mob Farm'ı bu kadardı.
Aa, burayı kes, burayı kes, burayı kes.
<laughs> Niye? Dur, kesmeyeceğim burayı. Ne yapacaksın? Difficulty peaceful mu yaptın? Aa, sab Aa arkadaş sabah olmuş.
Arkadaşlar sabah olmuş. Aa arkadaşlar biz sabah olduğunu bekledik. Kesinlikle bir bok yok.
<laughs>
Hadi arkadaşlar şimdi <laughs> Creeper'lar gitmiştir.
Hayır, patlama.
Amına koyayım bu patlar falan şimdi.
Patlasa zortlarız kanka. Lan mushroomlar nerede? Ha, mushroomlar da zortlamış.
Aa! Aa!
Senin yapacağın işe koyayım. Kanka uça uçarak üste çıkarabilir misin bize?
Oo! Kanka Minecraft'ta uçmak diye bir şey yok, biliyorsun değil mi?
Var.
What do you mean?
Kanka sana uçmanın var olduğunu kanıtlayacağım. Aa! Şimdi arkadaşlar bir şey diyeceğim. Biz buraya tam bunu görmediniz arkadaşlar. <laughs> Anasını satayım. Aa! Oğlum dekor atıyor.
Trick shot diyoruz.
Lan lan ne yapıyor? Aa, manyak herif.
Aha bir de bak, oha tek atıyor bir de piç.
Hayvan gibi vuruyor. Evet arkadaşlar, e, üste çıktık arkadaşlar bir şekilde. <laughs> Arkadaşlar.
Ben vallahi zaten buradaydım kanka. <laughs> Ya ne yapıyorsun?
<laughs>
Abartma şerefsiz.
Arkadaşlar e, rahat olun. Hile değil kesinlikle.
<laughs> Abartma şerefsiz, siktir git. Game mode almışım.
Arkadaşlar neredeyse bitirdik. Neredeyse bitirdik. <laughs> Bitti bitti bitti. Hadi bitiyor bitiyor arkadaşlar, bitti bitti. Aa aa aa
Ah kaldı böyle.
aa diye kaldım kanka. Evet arkadaşlar bitti. Hadi bir water bottle flip challenge atalım kanka. Aa.
Damn, nasıl oldu kanka? Daha, ama daha bir şey daha kaldı.
Bakalım. Hadi arkadaşlar bakalım. O blok kanka zortlat kanka. Bir çalışma mantığına. Aha başladı Ufuk, başladı. Arkadaşlar mob spawner'ını kesinlikle hilesiz bir şekilde yaptık. Şu an çalışıyor. Ama örümcekler düşmüyor. Onu nasıl yapacağız? Kan ne yapıyorsun?
Ee, hop. Tamamdır.
Ha ne yapıyorsun? Ha aa arkadaşlar uçuyormuşum ya.
Sen niye uçuyorsun amına koyayım?
Aa niye öyle olmuş o?
Adam uçuyor amına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar şöyle bir <laughs> artık sıçtık zaten. Ben bir hafif bir uçayım şöyle. Lan aşağı düştü.
<laughs> Ya yapma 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 uçma şerefsiz.
Tamam şimdi arkadaşlar. Harbiden hilesiz oynayalım ya, yeter ya. Aa Ufuk başladı başladı. Evet arkadaşlar, Mob Spawner böyle çalışıyor. Şu an bekleyeceğiz. <laughs> Şu an bekliyorum. Şu, şu arkadaşlar bizim görüntülere bakın. Gözümüzle bekliyoruz. <laughs> Anı satayım.
<laughs>
Oğlum düştüğü gibi patladı lan.
Dur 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 bunu bunu reperlemem lazım.
Bende var, bende var.
Reperle reperle reperle. Diğer taraf.
Reperledim. Vallahi ka, ka tamam biraz uzakta ha, biraz uzakta.
Dur dur dur. Bir dakika kanka çaktırma.
Arkadaşlar aa <laughs> yere düşüp öldü kanka direkt.
Ha, o kadar mı? Çok mu yukarı yaptık?
Hayır yirmi.
Ama aa çok yukarı yaptık lan. yirmi iki yaptık artı iki tane daha ekledik kanka.
Hayır oğlum yirmi blok yapmam gerekiyor. Ben sana dedim yirmi iki blok olması lazım diye. Doğru kanka. Bak şu an bir tek yiyorlar.
Yo yirmi, yirmi dört blokta ölüyorlar kanka.
İşte yirmi iki kanka, bir de duruş kalacak. Arkadaşlar.
Ee, o lan <laughs> korktum adam yanıma spawn oldu.
Yanına spawn oldum. Aa, aa başlıyor Ufuk. Sesi duyuyor musun?
Duyuyorum.
Kaba e ü e ü e falan diye düşüp ölüyorlar.
Hmm, kanka.
Arkadaşlar ben bir kılıç yaptım. Ama Enderman çıktı.
Aa Enderman dur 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 dur.
Oy arkadaşlar farm'a bakın. Arkadaşlar size bu farmı en efektif nasıl çalıştırırsın biliyor musunuz?
Wood'umuz kalmadı lan.
Baksana anasını satayım. Ee, kanka beni fly'ı düşürsene bir.
Wood var mı? Wood wood.
Ee, arkadaşlar evet.
Adam uçuyor amına koyayım ya.
Şimdi arkadaşlar bakın. Uzakta bekle kanka. Bu mob farmı en iyi böyle çalışıyor. Dibine girersen çok hızlı çalışmaz. Ya da bir kişi uzakta bekliyor, tamam mı? Loadlaması için. Diğeri de dibinde bekleyip canavarları kesiyor direkt. Bak kanka nasıl hızlı düşüyorlar. Bak bak bak.
Bak gel buraya gel buraya gel buraya gel.
Uzağa git kanka, yirmi yirmi beş. Bakın arkadaşlar izleyin şurayı.
Buradan
Bir dakika, hangi tuştu lan zoom?
C.
Dur arkadaşlar bir saniye.
Ay zoom yok bende. Arkadaşlar zoom yok, tamam mı? Onu biraz e, şey yapıverin. Uzakta beklerseniz daha hızlı canlanır. Bakın şu an yere düşüyor zaten, efektten görüyoruz yani. Sen
Çok güzel bir şekilde bone meal farmımız var artık. Çok güzel.
evet, legit bir şekilde yaptık arkadaşlar.
Yani ne yapabiliriz yani kanka?
Legit.
Yani bundan neler yapabiliriz biliyor musun?
Sonsuz yetiş.
Bunu yapabiliriz. Lan.
Sonsuz wheat var mı kanka?
Lan sen kır replant'le ben böyle doğrayayım.
Olur kanka.
Büyüteyim. Replantlesene ama.
Plantlıyorum plantlıyorum arkadaşlar şu an.
Tamam bu kadar. Bone meal bitti.
<laughs> Evet arkadaşlar, farm bu kadarmış sadece. Şunları ve düzeltelim ama arkadaşlar. Onlar çirkin gözüküyor baya.
Aa patato düştü.
Ama sınırsız yemeğimiz var dostlarım. Sınırsız yemek. Tamam.
Bana yemeğime ihtiyacım var benim.
Al kanka, hepsi bir. Büyüt kanka.
on dört seviye oldu çar.
Ufuk biz bir saattir oynuyoruz, bunu biliyor muydun?
Çok az oynamışız.
Az mı? Işık hızında geçti oğlum zaman. elli iki dakika olmuş kanka video.
Harbi. <laughs>
elli iki.
Biraz beşe on dakikada oynayalım kapatalım.
Tamam. Oğlum bu kadar hızlı geçtiğini bilmiyordum lan. Bu arada bakın arkadaşlar.
Harbiden çok eğlenceli değil mi?
Görüyorsunuz. E, en Minecraft'ın en simple farmı zaten bu. Ve çok iyi çalışıyor.
Gene Enderman oğlum grass block çalmış orospu çocuğu.
Aa! Öldür öldür öldür. Grass block duyacak oğlum. Mükemmel bir şey kanka.
Tamam. Kanka buraya artık bunlara sal.
Ha.
Artık sadece sheep'e sal amına koyayım. Diğerleri girmez.
Hayır hayır, girsin oğlum. Ha bu iğrenç gözüken duvarı sen yaptın, o kadar eminim ki. Aynı böyle periyot kanı gibi kanka. Boh.
Aşağıya da koy lan. Ha, tamam.
Teşekkür. Tamam. Bence de daha yaxşı yapmışsın annem. <laughs> Peki ben özümü tariflemek gibi çıkmaz. Aa ne yapıyorsun? Arkadaşlar şimdi bir bak.
Var mı yapıyor?
Bakın bir düz vuruşa hepsi ölüyor bakın. En zırhlı <laughs> Düşen zombiden hasar aldı.
Aa.
Enayi ama. Oha, Projectile Protection dört mü? Oha yaylara bak. Arkadaşlar yayı izleyin. İzle. Bak şak. Şak. Şak.
<laughs>
Kanka uzağa geçsene. Senin için uzaktan halledeyim kanka. Enayi düşmanları.
Arkadaşlar şu an hallediyorum düşmanlarımızı.
Kanka ben eğleniyorum şu anda.
Ha, şu an ben de eğleniyorum.
<laughs> Güzel. Şimdi ben birazcık şey kasayım kanka burada.
Evet arkadaşlar, şu anlık e, farmımız bu şekilde. Siz de hiçbir şekilde hile kullanmadan bu kadar kolay bir şekilde Minecraft'ta farm yapabilirsiniz Skyblock'ta. E, hile kullandığımızı söyleyen kezbanlar varsa onlara söylemek istediğim, e, lütfen kendinizi en yakın şeyden atın, yani binadan aşağıya, çünkü hayır, hile yapmadık. Period. otuz bir çekenlerin kromozomları.
Damn. Kanka videoyu durdur.
Durduruyorum. Arkadaşlar e, uçarken yakaladım.
Bir dakika dur dur dur.
Uçarken yakaladım.
<laughs> Hayır, hayır dur dur.
<laughs>
Hayır dur dur.
Arkadaşlar uçarken yakaladım bu arada, gördünüz.
Kanka hata yapmışız.
Gördünüz.
Farm hata yapmışız. Baştan build dememiz lazım.
Hayır oğlum. İyi kanka, iyi iyi. Kaç çalışıyor oğlum, niye ağlıyorsun?
<laughs> Dur dur hata yaptık arkadaşlar. <laughs> Burası burası <laughs> görmemiz gerekir.
Fly versene bir, fly versene, bakmak istiyorum.
<laughs>
Nasıl yapmışız ki? Bakayım.
Kanka burası var ya şu olduğumuz platform.
Ha.
Ananı sikeyim. Ya.
Patladı. <laughs> He.
Olduğumuz platform var ya kanka.
Ha.
Yukarıda olması lazım.
Ne?
Yani bu platform bir tık daha yukarıda olması lazım.
Niye? Ee, örümcek spawn olmaması için mi?
Evet çünkü öyle. Ee, hayır kanka. Kanka şöyle bir şey yapalım gel.
Ha.
Ee, şöyle bir şey
Ha bence bence bir World Edit indirip bir blok yukarı çıkartmam var. Ne düşünüyorsun?
yapıyorum zaten şu an.
Arkadaşlar şu an e, game mode kullanarak e, FadeX bakın. Bir blok.
Hayır burayı kes. Buraya koyan gay. Buraya koyan gay.
Hayır hayır, koydum koydum koydum.
Buraya koyan gay. Hayır buraya koyan gay.
Evet arkadaşlar bakın.
<laughs> Hayır buraya koyma, buraya koyma.
Bakın şu enayiye. Koydum oğlum. Sen zordan.
Ananı sikeyim.
Arkadaşlar bakın, hile kullanıyor. Bu arada ben niye uçuyorum? Ee, arkadaşlar hilesini göstermek için tabii ki de, yoksa. <laughs> Ben hiç uçarım.
Hayır buraları kes kanka, buraları kes.
<laughs> Abi adamlar demeyecek mi video günde? Niye fark var amına koyayım videoda yaptığınızda diye.
Yo kanka. <laughs> Video dışı e, build yaptık.
<laughs>
<laughs> Kanka sorarlar video dışı yaptık amına koyayım.
Her yarım kalbim var.
Kanka kendimi boğarak intihar ediyorum şimdi.
Ha, Spider gelsin mi yoksa Spider'ları defekt bırakayım mı?
Kanka Cripple'la Spider'ları kanka.
Azaltayım değil mi?
Hı hı. Kanka mob spawn ratio'yu bozuyorlar kanka. Bir de ölmüyorlar. Bunlar yüzünden mob da canlanmıyor. Öyle yap. <laughs> Lan doğru lan, karpuz da yapmamız lazım lan bırakayım. Aa! Ha, fly versene yine. Fly ver.
Bir dakika.
Ah. Her şey iki hit yiyor.
Bunları bir öldüreyim.
Oğlum eşyalarımı al bari.
Tamam, eşyalarını alıyorum.
<laughs> Eşyaları kaybetmeyelim. Buraları koyacağım kanka, biliyor musun?
Bunları bir alsana kanka.
Ver bakayım. Ha. Ha.
Başlat.
Video zaten başlatmıştım mal. Neyse.
Amına koyayım. Neyse arkadaşlar işte e, şimdi farmımıza bakalım, test edelim ne kadar e, bize veriyor.
Ha. Ha.
E, hadi test edelim.
Arkadaşlar hemen test ediyoruz. Ee, şu an test ediyorum.
Arkadaşlar test ederiz. E, e, çalışmıyor.
Evet. <laughs> Evet arkadaşlar test ediyorum.
Arkadaşlar biraz uzaklaşalım. Belki spamladılar. Biraz uzaklaşalım. Uzaklaşalım.
Aa düştü. Öldü arkadaşlar. Hadi uzaklaşalım kanka.
Uzaklaşsana amcık.
Aa düştü.
Uzaklaşalım.
Öldü kanka direkt düşerek. Arkadaşlar şu an uzaktayız.
Arkadaşlar dünyanın en iyi farmını yapmış bulunmaktayız. Ne düşünüyorsanız.
Evet arkadaşlar çalışmıyor ama bayağı iyi yani. Bence bana sorarsanız bayağı iyi. Çalışmıyor ama. Arkadaşlar bayağı bayağı iyi. Oha nereye gittin lan?
Arkadaşlar bir dakika, oyundan iki dakika çıktım.
<laughs> Arkadaşlar tam da adı gözüküyor amına. <laughs> Aha çalışıyor.
Evet.
Ya seni yapacağım farma koyayım Ufuk.
Ee, arkadaşlar pardon e, şeydi arkadaşlar e, arkadaşlar e, sorun yok arkadaşlar.
Arkadaşlar siz Ufuk'un yaptığı farmı almayın, tamam mı?
<laughs> Arkadaşlar. <laughs> Arkadaşlar e, çaktırmadan arkadaşlar e, çaktırmayın arkadaşlar.
Çaktırmadan arkadaşlar bu farmı yapmıyorsunuz arkadaşlar. Biz size nasıl farm yapılmaz kanka onu gösterdim.
Arkadaşlar çaktırmadan arkadaşlar çaktırmadan videoyu kapat.
<laughs>
<laughs> Arkadaşlar çaktırmadan sağdaki video.
Arkadaşlar önerilenlerden başka bir izleyin amına koyayım, siz izlemeyin.
<laughs>
Tamam çalışıyor kanka.
Güzel kanka, başarı.
Tamam hadi videoyu bitirelim burada. Kapanışı sen yap kanka.
Bir dakika kanka, şunu bir düzelteyim mi bak. Bak şu an upgrade dedim, ne düşünüyorsun?
Oha. Mükemmel. Evet. Kapanış konuşmasını alalım.
Ee,
Buradan ha buradan.
evet arkadaşlar, video beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve daha fazlaları için Yar.
<laughs> Aşağı işte.
Kanka ben senin amına koyayım.
<laughs> Arkadaşlar e, izlediğiniz için teşekkürler ve görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.